Buyurun.
Bizimle merkeze kadar geleceksiniz.
Sebep?
Doktor Vahap Cebeci cinayeti.
Gidelim. Bir dakika müsaade eder misiniz?
Ne yaptığını biliyor musun?
Saçmalama Ayşegül. Tabii ki bilmiyorum.
Korkuyorum ben. Doğru bir şey yaptığımıza emin misin?
Merak etme. Tek şansımız bu.
Sana güveniyorum.
Hepimiz manyağız.
Kesinlikle.
Savcı tutuklu olarak yargılanmanı talep etmiş. Var mı söylemek istediğin bir şey?
Yok efendim. Kendimi Türk hakimlerine emanet ediyorum.
İyi o zaman. Ben de senin tutuklu olarak yargılanmanı uygun buldum.
Çok yerinde bir karar efendim.
Götürün şu deliyi.
Adalet yerini buldu amirim.
Orasına bakacağız Aslı.
Salih'e yaptığınızın cezasını çekeceksiniz.
Çekeriz Aslı. Onu da çekeriz.
İmzala. Allah kurtarsın.
Ha, kolaysa başına gelsin.
Polislikten de istifa etmişsin.
Ha, oldu öyle bir şey.
Şimdi seni diğer mahkumların yanına koysalar geceyi morgda geçirirsin.
Morg mu?
Ha.
Morg olmaz ya, soğuktur şimdi.
Komik misin lan sen?
Ha, elden geldiğince işte. Bir şey soracağım.
Ha.
Siz şimdi beni nereye götürüyorsunuz?
Seni suite odaya alacağız.
Oo, oda servisi de vardır şimdi orada.
Var var ama anca çığlık atınca geliyorlar.
Ay ürkünç.
Osman ne haber? Ben İhsan.
İyidir İhsan. Senden ne haber?
Ben de iyiyim. Eyvallah. Şimdi bugün sizin cezaevine Adil Bey'in oğlu Poyraz girmiş.
Haberim var, yanındayım şimdi.
Heh. Şimdi ona bir yoklama çek. Durumu nasıl? Ne yapmıştı içeri düşmüş? Bir ağzını yokla. Bir yalan dolan var mı?
Tamam. Konuşunca ararım ben seni.
Osman bizden. Gerekeni yapacak.
Şevket. Olmadı bir de sen git ha. Bir ziyaret et bakalım. Ne anlatacak?
Haberleşiriz.
Eyvallah.
Hadi bekleyin lan.
Hadi kop be oğlum. Hadi aslanım.
Sen burada kalacaksın. Merak etme, bu adamlar zararsız adamlar. Belki seni daha sonra tek kişilik koğuşa alırız.
Tamamdır patron.
Arkadaşımıza zorluk çıkarmayalım. Önemli bir misafirimiz. Mümkün mertebe yardımcı olalım.
Vay be.
Hoş geldin kardeş. Allah kurtarsın.
Eyvallah, eyvallah. Hoş bulduk, hoş bulduk. Merhaba, merhaba. Hemen, hemen, hemen bir şey soracağım. Çok kısa hemen bir şey soracağım.
Buyur.
Bu saz olsun, bağlama olsun. Hapishanede bunları çalanlara özel bir indirim mi var?
Ya.
O zaman neden her koğuşta bunlardan bir tane mutlaka var? Mesela neden bir kontrbas niye yok? O bu olabilirdi. Ha? Bu nedir ya? Hapishanelerimiz resmen bitmiş be.
Yalnız konservatuar değil burası kardeş.
Ha, burası konservatuar değil ama türkü bar olmuş burası, türkü bar. Bu kafayı değiştirmek lazım, bu kafayı. Böyle olmaz.
Birader, senin suçun neydi?
Benim suçum sevmek, mahkum kardeş. Ölesiye sevmek. Sevmekten iki adam öldürdüm ben, bir tane de ağır yaralı. Baba ne haber?
Deli olan deli. Sakın ilişmeyelim ha. Karışmayalım. Baksana gözlere deli deli bakıyor. Ne yapacağı belli olmaz. Vallahi ben de tırstım Mükremin abi. Ha.
Poyraz Karayel.
Ha?
Ziyaretçin var.
Ya oho! Daha dur bir yeni geldik ya. Bir yer görsün dur ya, gelir gelmez. Allah Allah.
Uzatma oğlum. Burası hapishane. Gel diyecekler, geleceksin.
He?
Kalk diyecekler, kalkacaksın.
Heh.
Yat diyecekler, yatacaksın.
Oldu. Ben de robotum çünkü. Yok yok, belli belli. Ben burayı bir haftaya kalmaz. Ben bu hapishanede isyan çıkarırım arkadaş. Burayı patlatırım ben ya. Bu ne ya?
Senin o isyanını çıkarttığın yere sokmasını biliriz biz.
Hoppa. Yalnız ben size bir şey söyleyeyim mi? Bak siz diyorum farkındaysan. Siz çok kaba bir gardiyansınız. Sen var ya, bu filmlerdeki kötü gardiyan klişesi var ya. İşte onun ağına düşmüşsün. Allah esas seni kurtarsın kardeş.
Gülmeyin lan!
Nasılsın?
İyiyim. Ayşegül'le Sinan da burada olsa ömür boyu çıkmam. Bir de Oğuz Atay.
Babanın yanından geliyorum.
Şundan sakın babam diye bahsetme.
Ayşegül'ün seni sattığını düşünüyor.
Güzel. Öyle düşünsün.
Ne yapmaya çalışıyorsun oğlum sen?
Var aklımda bir şey.
Şu arkamızda bizi gözetleyen gardiyan var, çaktırma. Osman adı İhsan'la konuştular. Sana yoklama çekecek. Uyanık ol. Ha bu arada Adil senin ona ihtiyacın olduğunu düşünüyor.
Güzel. Öyle düşünsün.
Haydi haydi uzatmayın.
Bir ihtiyacın olursa haber edersin.
Siz merak etmeyin müdürüm. Biz ilgileniyoruz.
O Ayşegül'e de söyle. Sakın buraya gelmeye kalkmasın, sakın. Aramasın, sormasın. Onun kalbini kırarım.
Tamam. Merak etme, ben halledeceğim o konuyu. Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.